Sene 591. Güneş tutuluyor, şiddetli rüzgarlar batı ormanlarında dehşet havası yaratıyor, gök gürlüyor ve fırtınaların ardı arkası kesilmiyordu. Tüm bunlar yetmezmiş gibi Kaiser Mavricus'a av sırasında bir yaban domuzu saldırmış, şans eseri Kaiser bu saldırıdan yara bile almadan kurtulmuştu. Bir süre huzursuz atını sakinleştirmeye çalıştı, başını okşadı ve kulağına bir şeyler fısıldadı. İmparator ve kafilesi yollarına devam ettiler. Ettiler fakat bu sefer de bindikleri geminin altında deniz kaynamaya ve fokurdamaya başladı. İmparatorun mürettebatı bu tanrı vergisi fırtına karşısında çaresiz kalıp Herakleia yerine Daonyon'a sürüklendiler. Geceyi kıyıda geçirdiler ancak tuhaflıklar imparatorun peşini bırakmıyordu. Gece boyu bir kadının çığlık çığlığa doğum yaptığına şahit oldular. İmparator sabah uyandığında doğan çocuğu merak edip kadının akıbetini öğrenmek üzere birkaç kişi gönderdiğinde elsiz ve kolsuz, gözsüz ve göz kapaksız, ayrıyetten kuyruğu olan bir çocukla karşılaştılar ve durumu imparatora bildirdiler. İmparator derhal çocuğun yok edilmesini isterken ardı ardı arkası kesilmeyen dehşetengiz sahneler içinde büyüyen korkuyu harlamaktan başka bir işe yaramıyordu. En sonunda imparatorun en sevdiği atı düşüp öldü. Bu alametlerden tam bir sene sonra Avar Kağan'ı Bayan, İmparator Mavricus ile yaptığı anlaşmayı bahanelerle bozarak saldırdı. Bu saldırının sonucunda Anchialos şehri Avar birlikleri tarafından kül ve kan içerisinde bırakıldı. Bu satırlar Theophanes Confessor'un kroniğinden bugüne dek bize ulaşırken alametlerin ve felaketlerin nedenli birbirine yakın olduğunu da bize göstermekte. İnsanoğlu mitleri dünyayı anlamak, yorumlamak ve kontrol altına almak adına ortaya çıkardığında önlerinde büyük bir bilinmez daha belirdi. İşte bu bilinmez gelecekti. Bilinmezlik insanın içine dehşetten başka hiçbir duyguyu yerleştirmezdi. Ve kontrol altına alamadıkları bilinmez geleceğe dair hikayeler tamamıyla insanlığın dehşet öyküleriydi. Evet, eskatoloji mitleri. Kıyametin ve haliyle geleceğin nasıl bir yok oluşa sebep olacağını anlatan bu mitler, insanlığın zihninde yüzyıllar boyu yaşayarak korkuyu diri tutmayı başardı. Yine de insan pes etmedi. Geleceği tespit etmenin yollarını aradı.
Kısmen de buldu. Kehanet, fal ve alamet. Bugün dahi yüz binlerce insan geleceğin barındırdığı kaosa karşı kendini bu üç yöntemle teselli eder. Kehanet ve fal yalnızca özel insanlara gözüken mesajlarken bize bir mikro eskatoloji portresi çizen alametler herkes tarafından görülür, herkesi dehşete düşürür ve mesajını yaymaya devam eder. Yakın bir örnekten verecek olursak, bugünden verelim bu örneği. Bugün Amerika'da patlayan bir yanardağ pek tabii bu hikayeyi anlattığım yıllarda, 500 yıllarda, daha öncesinde ve daha sonrasında bir alamet olarak kabul edilebilirdi. Bu alametler adeta krallara ve komutanlara bu sefere çıkmayın, başınıza bir iş gelecek diye seslenirdi. Tabii ki de tüm bu alametlerin gerçekliğini tespit edemiyoruz. Özellikle Mauritius'un hikayesinde duyduğumuz domuzun imparatora saldırması ve fırtınadan sonra çıkılan ilk karada garip görünümlü bir çocuğun doğması mitik bir tasvir olarak gözümüze çarpıyor. Ancak hava olayları tüm heybetiyle imparatorları durdurmaya da yetmeli. Başlı başına ekinlere zarar veren, hayvanları telef eden, insanları alıp götüren bir kasırganın bir sefer öncesi çıktığını düşünün. Elbette bunu hayra yormanın pek de kolay olmayacak. Şimdi hava durumunu düzenleyen Tanrı'nın imparatoru seven bir tanrı olduğunu düşünün. Elbette gökleri kudurtarak ona dur ya da dikkatli ol mesajını verecek. İşte alamet meselesinin altında yatan motivasyon da bu. Hem bu hem geleceği bilme arzusu. Tanrı yalnızca kendine inanan kullarının topraklarına onları uyarmak için alametler gönderiyor ki kulları gelecekten haberdar olsun ve başlarına kötü bir iş gelmesi yerine o işe hiç bulaşmayıp hayırla bu işten çıksınlar. Sefere çıkıp çıkmama kararını onun gökte yarattığı debdebeli manzaralar ya da yeni doğmuş garip çocuklar verir. Bu kötülükler silsilesi aslında imparatora kasıt değil, yalnızca bir uyarıdır. Yine Theophanes Confessor'un kroniğine gidelim. 594 yılında İstanbul, yani Byzantium'un arka sokaklarında yazarın deyimiyle iki hilkat garibesi dünyaya geldi. Ve yine yazar şöyle söyler. Büyük tarihçiler bu tür varlıkların doğdukları şehir için hayra alamet olmadığını söylerler. İşte yazar şu ana kadar söylediğim her şeyi tek bir cümleyle açıklıyor. Ve bunun inanıla gelen bir gelenek olduğunu da araya sıkıştırıyor.
Yine aynı eserde bir başka alamet olarak köpek yıldızının yükselişinin bir felaket habercisi olduğu söylenir. Dediğim gibi insan kontrol altına almaya çalıştığı, kontrol altına alabildiği şeylerden pek korkmaz. Ancak kontrol altına alamadığı, kendi müdahale alanı içinde bulunmayan pek çok olaydan korkar ve bunlardan bir mesaj çıkartmaya çalışır. İşte hava olayları, doğum gibi meseleler de bunların içinde yer alır. Nasıl ki geçen sene bir kar yağışı, biliyorsunuz ki İstanbul'da yaşayanlar özellikle bunu daha iyi bilecektir. İstanbul'da kar yağarken gök gürledi ve şimşekler çaktıysa, işte burada Mauritius'un başına gelen o yıldırımlar, o kasırgalar, o hava olayları da Mauritius için bir alametti. Mauritius bu alametleri en başta ilk anlattığımız hikayede dinlememiş ve başına Avar Kağan'ı Bayan'ın saldırısı sonucunda yine bir başka felaket gelmiştir. Yani alametler felaketlerin kapısını aralar bir noktada ve onları felaketleri üzerine çekmemeniz için sizleri uyarır. Dediğim gibi insanlar anlayamadıkları şeylerden daha çok korkarlar ve bunları anlamlandırma çabaları da daha çok tanrılardan gelen mesajlar olarak, mesajlar şeklinde olur. İşte bu yüzden alametler de bizler için ve onlar için daha doğrusu tanrılardan gelen mesajlar olarak algılanır ki bugün bile hala kıyamet alametleri adı altında pek çok bilgiye hakimiz. İşte şöyle olacak, böyle olacak, şu olacak, bu olacak şeklinde birçok alamet kıyametin habercisi olarak bize anlatılır. İşte bunun altında yatan motivasyon geleceği bilememe ve geleceği bilememe kaygısı aslında. Çünkü bundan duyulan kaygı insanın zihninde bir felaket senaryosu oluşturur ve bunlar insanlığın ortak dehşet öyküleri haline gelir. Bence ilk korku öyküleri eskatoloji mitleridir ve mikro eskatoloji bağlamında alamet anlatılarıdır. Çünkü hepsi insan zihninde dehşetin çalıştığı, öyle bir yer varsa dehşetin çalıştığı yerde gerçekleşir, orada üretilir ve oradan ortaya çıkar. Biz de bu alametlere pek çok örnek verebiliriz. Güneş tutulması, kanlı ay gibi. Kısacası insanın müdahil olamadığı ve doğada nadiren gözüken, yani 10 senede bir, 20 senede bir gözüken olayları bu metinde Anlattığım metinde anlatılan yıllarda sık sık alamet olarak değerlendiriyorlardı. Dediğim gibi Theophanes Confessor'un kroniğinde Türkler kitabından alıntı yaptım ben bu kehanetleri ve 284-813 sayfaları arasındaki Türkler bölümü burada 500'lü yıllarda bu alametlerle inanılıyorken bugün bile bu alametlere inanılıyor. Çünkü kafamızdaki dehşet öyküleri yaratan kısım asla durmuyor. Yine dediğim gibi aynı eserde köpek yıldızının yükselişinin bir felaket habercisi olarak görüldüğünü söylemiştim. Ondan hemen sonra da büyük bir Hristiyan kıyımı gerçekleşiyor. Kitapta anlatıldığına göre büyük bir Hristiyan kıyımı gerçekleşiyor. Bu köpek yıldızının felaket habercisi olarak görülmesi üzerine imparator ve komutanlar pek de oralı olmuyorlar ve kendi bildikleri işi yapmaya devam ediyorlar ve işte onun sonucunda bir felaket olarak adlandırabileceğimiz olay gerçekleşiyor ve büyük bir Hristiyan kıyımı bizle karşımıza çıkıyor. Dediğim gibi alametlere inanmak, inanmamak, itibar etmek, etmemek değil mesele. Bunlar bütün insanlığın, işte tekrar hatırlayalım Maya takvimini. Maya takvimi de bir alamet, bir haberciydi bizim için. Kıyametin geleceğine dair bize bir haber veriyordu ve işte kıyamet gelmeden önce şunlar olacak, bunlar olacak diye şeyler söylüyordu. Neticesinde onun öngördüğü tarihte kıyamet olmadı. Fakat orada bulunan insanlar o Maya takviminin verdiği habere inanarak, iman ederek kıyametin kopacağını düşündüler. Onu bir alamet olarak gördüler. Kafalarındaki eskatoloji miti üreten kısımlarda harekete geçti ve 2011 yılında, 2012 yılında İzmir'e akın ettiler. Çünkü kıyametin kopmayacağı tek yerin orası olacağı düşünülüyordu tuhaf bir biçimde ve oraya akın ettiler. İşte bugün patlayan yanardağını bir alamet olarak görebiliriz. Fakat bu alamet elbette ki kıyamet alameti olmak zorunda değil. Yarına, öbürsü seneye, bir dahaki aya, gelecek aya dair kötü şeylerin olacağını düşündürebilir bizlere. Buna inanan insanların azımsanamayacak kadar çok olduğunda düşünen kişilerden biriyim. Bugün bile hala bilimin geleceği açıklayamadığı, geleceği öngörse bile tam olarak kestiremediği bir durumda bizim eskatoloji miti üreten, beynimizin eskatoloji miti üreten, böyle bir şey uyduruyorum. Bunun gerçekliği bilim insanları tarafından işlenmek de istemem ama böyle bir şey var gerçekten.
Yani gerçekten var derken bilimsel olarak değil, anlatılar olarak baktığımızda gerçekten de böyle bir şeyin olduğunu görüyoruz. Çünkü beynimiz sürekli bu alametleri felaketlere ve kıyametlere yoruyor. İşte Covid'i bir alamet olarak görüp bir felakete yormaktan geri durmuyor. Onun dışında hala yok oluş mitleri üretiyoruz. İnsanlığın sonunun salgın hastalıklardan, kimyasal silahlardan ve robotlardan yok olacağını ve insanlığın sonunun bu sebeplerden geleceğini düşünen, anlatan, yazan, çizen, film çeken bir sürü yapı ve insan var. Demek ki beynimiz halen daha işte 500'lü yıllarda ve daha öncesinde de bu olaylar, bu alametler pek hayra yorulmazdı. 500'lü yıllarda da hayra yorulmadı ve hala bugün de hayra yorulmuyor. Bu alametler ve felaketler videoları bir seri olacak. Birkaç kitabı daha bu şekilde alametlerini inceleyeceğim. Aslında Theophanes Confessor'un Kroniğinde Türkler kitabı bir tarih kitabı. Kronik yayınlarından çıkan bir tarih kitabı. Kitabı edinmek isterseniz, meraklandıysanız linkini de aşağı bırakırım. Bu bir tarih kitabı. Ben bir tarihçi olmadığım, bir halk bilimci olduğum için içinden bir halk bilimi unsurunu çıkartıp sizlere anlatmak istedim. Sizlere hikayeleştirmek istedim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi birkaç kitaptan daha böyle bir video çekeceğim. Alametler ve hemen devamında felaketler kısmıyla insanlığın dehşet öykülerinde bir sonraki bölümde görüşmek üzere diyorum. Buraya kadar dinlediyseniz hepinize teşekkür ediyorum.